Selamlar, hoş geldiniz. Bugün iki kameram var. Biri şurada, biri burada. İkinci trimester dediğimiz hamilelik sürecinin ikinci 3 ayından sizlere bahsetmiş olacağım. Şimdi öncelikle bu dönem zaten halk arasında balayı dönemi olarak biliniyor. İlk 3 ay ne kadar çileliyse, sıkıntılıysa ki o dönem gerçekten onunla ilgili bir podcast çekmiştim ve paylaşmıştım. Ses tonum bile çok kötü. Enerjim çok kötü, umudum tükenmiş durumda. Ve genelde biraz böyle negatif diyebileceğimiz şeylerden bahsetmişim o dönemle ilgili. Mide bulantıları, halsizlik bunlar zaten çok fazla var. Dolayısıyla ikinci dönem enerjisiyle, pozitifliğiyle, aktifliğiyle çok böyle güzel geliyor kesinlikle. Şu an artık dediğim gibi ikinci trimester'ın son dönemine doğru geldim. Yavaş yavaş karnım belirginleşmeye başladı ve burada karınla ilgili şöyle bir konu var. Gerçekten ilk 3 ay hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Karnınızda herhangi bir değişim olmuyor. Hatta kilo bile veriyor oluyor biliyorsunuz. Yani ben 1 kilo kadar vermiştim, çok değil. Bir anda karnınız büyüyor ve iştahınız açılmaya başlıyor. Karnın büyümesiyle birlikte bebeğin hareketlerini de hissetmeye başlıyorsunuz ki bu bence en güzel kısımlardan biriymiş. Bunu fark ettim. Tatlı, böyle orada olduğunu hissettiren, çok böyle huzurlu. İkinci trimester'ın bence en güzel olaylarından biri bu. İştah açılması, iştahın tekrar böyle yerine gelmesi, ikincisi bebek hareketleri ve enerji seviyesindeki artış. Bunu gerçekten söylüyorum. Halı bile sildim ki hayatımda böyle bir şey yapmadım. Yani evlendiğimizden beri bu kadar detay temizlikler, yemekler, işte enerjinin bu kadar çok artması normal bir seviye değil. Kesinlikle hamilelikte artık bu süreçte ne gibi hormonlar salgılanıyorsa çok böyle üretken ve çok enerjik olduğunuz bir döneme geçmiş oluyorsunuz. Beslenme konusu zaten çok böyle hani normal hayatınızda dikkat etmiyor bile olsanız artık bir bebek olduğu için birazcık da olsa dikkat etmeye başlıyorsunuz ve ben zaten bir diyetisyenle birlikte çalışıyorum. Öncesinde de bir 6 ay öncesinde sanıyorum biz beraber başladık ve ben evlendikten sonra yaklaşık bir 8 kilo almıştım. Yani henüz hamileliğimin işte 7. ayına doğru gidiyorum. 8 kilo almadık. <laughs> Yani o derece evlendikten sonra kilo almıştım. Onu verdik. Tekrar aslında başladığımız noktalara geliyoruz yavaş yavaş. Ben o şekilde hamile kalsaydım şu an hangi kiloda olurdum, ne şartlarda olurdum hiç bilmiyorum. Biraz şeyden bahsetmek istiyorum, kahve olayından. Çünkü kahve benim için zaten bir ritüeldi yani. Hamilelik öncesinde de hala da öyle. Böyle keyifli bir andı yani. Güne başladığımda özellikle sabah saatlerinde ve kış geldi artık. Biraz daha böyle hava tam aydınlanmamış oluyor işe başlarken. Böyle bir kahve ihtiyacım geliyor güne huzurla, keyifle başlamak için.
Ama bunu yapamıyorum çünkü demir ilacı içmiş oluyorum. Hâliyle 2-3 saat bir şey yememeniz gerek onu içtikten sonra. Zaten güne direkt kahveyle başlayamıyorsunuz, hamilesiniz yine. Belli bir oranda kahve içebiliyorsunuz. Onun işte değerleri var. O hakkınızı direkt böyle aç karnına, yani yazık, yani çok şey, yapamam yani şu an aç karnına direkt kahve tüketemem. Dolayısıyla kendime şöyle bir ritüel geliştirdim birkaç gündür. Güzel böyle sevdiğim kupalarımın içine sıcak su dolduruyorum. Gerçekten abartmıyorum. Sıcak su ve onu kahve deneyimiymiş gibi kendime sunuyorum. Ve öğlenleri de içtiğim kahvede bu arada yine sıcak su koyup çok az böyle kahve içine ekliyorum. Yani kokusuyla, tadıyla bir kahve esansı veriyor ve beni tatmin ediyor. Ama direkt böyle sek bir şekilde filtre kahveyi bütün bir şekilde içmek çok böyle tercih etmiyorum artık. Yani içindeki kafein değerinden dolayı. Kahveyle ilgili böyle bir geçiş süreci yaşadım. Bu arada kahveye çok düşkün değilseniz, böyle bir ritüeliniz yoksa, böyle bir alışkanlığınız yoksa bence bu dönem için şanslısınız. Çünkü yani aşırı ölümcül değil tabii ki ama belli bir oranı var. Belli bir kafein değeri var. Günlük alabileceğiniz kafein değeri var. Dolayısıyla çok da hani önermiyorlar. İşte bebeğin kilosuyla ilgili falan filan araştırmalar, bir şeyler var. Neyse, böyle. Çok uzattım bu konuyu. Kahve hassas nokta. Normalde hamilelik öncesi yarım litre içiyordum. Bence abartmıyorum. İçiyorumdur yani. Beslenmeden bahsettim. Kısaca beslenmede kabaca böyle işte yumurta çok önemli. Balık tüketmeye dikkat ediyorum. İşte haftada 1-2 gün. Et ne kadar çok sevmesem de kendimi yine zorluyorum ve haftalık planımda yer bir şekilde buluyor. Sebze, meyveler, hani çok çeşitli beslenmeye elimden geldiğince çalışıyorum. Bunun dışında da zaten işte demir ilacı, vitamin alıyorsunuz. Şimdi magnezyuma başladım ki bu magnezyum macerası sıkıntılı. Birkaç hafta önce kalçamda böyle, yani o ağrı değil bu arada. Gerçekten, gerçekten müthiş bir acıyla uyandığım günler oldu. Ve ben çok araştıran, gereksiz böyle detaylara takılan biri olarak tabii ki araştırmalarımda kötü şeyler buldum. İşte siyatik sinir sıkışması bir şeyler falan gibi. Sonra doktorumla görüştüm falan derken magnezyum takviyesine başladım. Hemen etkisi oluyor mu bilmiyorum. Yani bu bence söylediğinizde de şaşırtıcı bir şey. Yani içtim ve 2 gün sonra acım, ağrım gitti gibi bir şey ama gerçekten magnezyumu kullanmaya başladıktan sonra birkaç gün içinde ağrılarım çok hafifledi. Şu anda da çok böyle büyük bir sıkıntı yaşamıyorum. Öncesinde, yani başlamadan önce gerçekten acıyla uyanıyordum geceleri.
ve çok rahatsız ediyordu. İkinci trimesterle ilgili önemli güncellemelerden biri bu. Çeşitli böyle kramplar, bir şeyler geceleri oluyor maalesef. Duygusal değişimlerle ilgili şunu söyleyebilirim. İlk 3 ayda biraz duygusal oluyorsunuz çünkü kötü hissediyorsunuz kendinizi. Mideniz bulanıyor, yerinizden kalkamıyorsunuz. Biraz böyle işlevselliğiniz düşüyor <laughs> ve bu insanda kötü bir his oluşturuyor. Tabii ki böyle daha duygusallık olabiliyor. Ama bu ikinci dönem için hiç öyle diyemem. Yani ağladığım zamanlar çok yoktur diye düşünüyorum. Belki 1-2 ve hatırlamıyorum yani o kadar büyük travmatik şeyler değil. Kavga, kıyamet falan onlar zaten hak getire hiçbir şekilde Zafer'le gerçekten hamileliğimizin başından, hamileliğimizin ya. Zafer de hamile çünkü. Gerçekten böyle bir şey var. Biraz böyle babalardan da konuşabiliriz bir gün. Onlar da bizim kadar hamile bence. Ben buna inanıyorum. Neyse, hamileliğimin başından beri çok böyle kavga etmedik. Yani çok böyle küçük belki şeyler, mutlaka herkesin hayatında olan şeylerdir. Bizim öncesi sıkıntılıydı. Şu an öyle bir problem yok. Yani kısaca çok dalgalı bir ruh halim olduğunu söyleyemem. Sinirim, agresifliğim ki bende bunlar çok mevcut. Duygusal iniş çıkışlarım böyle biraz dengelendi gibi hissediyorum. Doktor kontrolleriyle ilgili şunu söyleyebilirim. Şeker yüklemesi zamanı yaklaştı. Birkaç zaten gündem var ikinci trimester'da. Renkli ultrason var. Şeker yüklemesi yaptırıyorsunuz. Tetanoz aşısı var. Onu işte sağlık ocağı arayıp söyledi ve geçtiğimiz haftalarda yaptırdım. Böyle birkaç önemli kontrol oluyor. Yine kan, idrar zaten düzenli olarak vermiş oluyorsunuz. Renkli ultrason çok keyifliydi. Benim tahminimden daha keyifli geçti. Ben böyle korkarım falan diye düşünüyordum. Çünkü bebeğin her yerine baktıkları için ve ben her zaman söylediğim gibi çok böyle pimpirikli bir insan olduğum için acaba bir şey çıkacak mı, acaba kötü bir şey var mı falan endişesiyle girerim diye düşünüyordum ama doktor çok tatlıydı ve çok keyifli bir yaklaşık 20 dakika falan geçirdik. Bu arada bizimkisi çok kısa sürdü. Şeker yüklemesi konusunu merak ediyorum açıkçası. Çünkü çok tartışmalı, çok spekülatif bir konu. Ben yaptırma kararı aldım. Deneyimlerimi zaten ayrı bir video olarak paylaşmayı planlıyorum. Uyku düzeniyle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi artık karın büyüdüğü için tabii ki çok rahat yatamıyorsunuz. Zaten böyle sırt üstü yatmak yasak. Sağınıza solunuza dönerek yatıyorsunuz. Yastık alma ihtiyacınız oluyor. Dolayısıyla normal bir yastık alın.
Bunu söyleyebilirim. Hamile yastıkları var, başka bir şeyler var, yok bel destekleri belki 3. trimester için çok gerekli olabilir ama şu ana kadar benim gerçekten hiçbir ihtiyacım olmadı. Herhangi bir yedek yastık gerçekten kurtarıyor. Ivır zıvır böyle alınacaklar listesi çıkıyor çünkü önünüze, insanların al mutlaka dedikleri. Bence alınmaması gereken şeylerden biri. Egzersiz konusu benle bağdaşan bir konu. Yani herkes zannediyor ki ben evde böyle yoga yapıyorum, sürekli pilates yapıyorum. Gerçekten yapmadım. Çok yapamadım yani. Yürüyüşlerime devam ettim tabii ki ama ya da işte belim bir yerlerim ağrıdığında esneme hareketleri, biraz böyle pilates hareketleri yaptım. Bebek odası falan konusu zaten bizde şöyle. Evlenmeden önce biraz böyle o düzende yapmışız ikinci odayı. Biraz böyle benim çalışma alanım. Ikea'nın meşhur Hermes miydi, Hemnes miydi? Hatırlamadığım bir divanı var. Ondan almıştık. Şu an tabii ki çocuk onda yatamaz ama ilerleyen aşamada ona geçiririz diye korkuluk ekleyip düşünüyoruz. Zaten dolaplar vardı ve bir tanesini boşalttık şu an. Dolayısıyla çok böyle çocuk odasına da eksik diyemem. Yavaş yavaş böyle birkaç bir şey ekleyip aslında odayı tamamlamayı düşünüyoruz. Şimdi ben soruları ve konu başlıklarını ChatGPT'ye yaptırdım. Doğum planı yapmaya başladın mı diye de bir en son not iliştirmiş. Öyle bir şey yapmıyorum. Çok erken henüz. Onunla ilgili artık zaman yaklaştıkça ayrıca konuşuruz. Şimdilik 2. trimester gündemlerim bu şekildeydi. Umarım sizler de seversiniz. Yalancı kahveme ben devam ediyorum. Yalancı kahve deneyimim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.